Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere P E S iki bin sekiz Extreme nasıl yüklenir linkini atacağım videonun altına. Oradan alırsınız. Buradan dosya konumunu açıyoruz. Geri yapıyoruz Konami'ye gelip bunu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz efendim. Ondan sonra belgelere geliyoruz. Belgeleri de Konami dosyasını alıyoruz. İndirdiğimiz dosyayı buraya atıyoruz. Ondan sonra daha deminki dosya, yani oyunun kurulu olduğu dosyaya gidiyoruz. Kit server'e gidiyoruz. Setup'a tıklıyoruz. Burada install var. Install'a tıklayınca etkin oluyor. Ben yaptığım için etkin olduğu için gerek yok. Oyuna girip bakalım isterseniz. Oyuna girip bakalım. Edit. Oyuncu, oyuncular değil, özür dilerim. Takımlar, takımı düzelt. Süper Lig'e giriyoruz. Hepsi lisanslı. O zamanki oyuncular. Tolga Zengin, Trabzonspor, Galatasaray, Ankaraspor, Rize, Kasımpaşa, Konya, Sivas, Manisa. Bunların hepsi var. Yani İspanya Ligi var, İngiltere Ligi var, diğer ligler var. Böylece var. Hem Türkçe menülü hem de Türkçe spiker de var içinde. Bu kadar. Sadece bu videoyla geçerli değil. Yama videosu yapmayacağım. Ondan sonra yama videosu olarak üç video yapacağım ya da dört video bana kalmış. Ondan sonra oyun videosu çekeceğim. Çektiğim videoyu e, paylaşacağım. Oyun videosu ne olursa, yani savaş olur, F C, F P S olur, F P S, strateji olur. Öyle oyunları paylaşacağım. Abone olup link, e, linkleri açmayı unutmayınız, bildirimleri. Teşekkür ederim.